Çok kilo alırım.
He?
on bir on iki kişiye serum oldu verdikleri.
Ellerin şeyini çektiler ama ayağından veriyorlar artık.
He.
Kurbanı bayağı sen burada mı kesek diyordun?
He. Birini burada keseceğim. O kayın de köyde keseceğim.
Babam mı diyor?
He?
Babam mı dedi?
He.
Yukarıya çıkınca keseceğim dedi ya, dur bakalım.
He. Ben seyri gitmeden kesek dedim.
O da öyle diyor zaten.
Bir kuşende bir saç kavurması yapak yesinler.
Hı?
Bir kuşene bir saç kavurması yapak hep yesinler. Dayıların için çağırak teyzelerin, dayıların, Nevzat abine.
Nevzat Ötühan'a dün, dün akşam aradın abi diye de.
He.
İyi dedim ben de.
O da geldi mi? Ay?
He?
Tuncer de mi geldi?
Tüncar'a duyurmadılar.
He?
Tüncar'a duyurmadılar.
Ya o, o Fadik kapıdan mı diyordu?
Nevzat kapıda dedi.